Çamaşır makinesini daha işlevsel hale getirmek için yükseltin. Klasik çamaşır dolaplarında genelde üstte dolap, altta ise çamaşır makinesi bulunur. Bu da ortada boşa giden bir alan bırakır. Makine doğrudan zemine konulduğunda eğilip çamaşır almak yorucu olur. Ayrıca dolapta su hasarı ve küf riski oluşur. Dar yan dolaplar çamaşır malzemelerine erişimi zorlaştırır. Daha iyi bir yöntem, çamaşır makinesini yükseltin. Altına sağlam bir iskelet yapın. Mermerle kaplayın ki beliniz zorlanmasın. Altına işlevsel bir lavabo ekleyin. Ek su giriş çıkışı planlayın, fazladan tesisat kurun. Robot süpürge için de yer bırak. Altına saklanarak zemini kolayca temizler. Süpürge aksesuarlarını yan çekmecede saklayın. Makinenin altına çekmece ekleyin. Sık yıkanan giysileri burada saklayın. Ortaya açılır bir tablo ekleyin. Kolayca ayırıp katlayın. Dolap kapaklarını çekmeceli sisteme çevirin. Malzemelere ulaşmak çok daha kolay olur. Ortaya yukarı doğru açılan bir dolap ekleyin. Büyük çamaşır malzemelerini saklayın. Üst dolapları kısaltın. İçine açılır kapanır bir kurutmalık yerleştirin. Yıkadıktan hemen sonra giysileri asın. Kullanmadığınızda kurutmalığı gizleyin. Lavabo üstüne açık raflar yapın, daha ferah bir görünüm sağlar. Sık kullanılan şişe ve kavanozları burada saklayın. Pencere kenarına katlanabilir bir kurutmalık ekleyin. Yastık ve nevresimleri kurutmak için ideal. Kullanmadığınızda katlayarak yerden tasarruf edin. Daha fazlası için Renderevo'yu takibe alın.